Herkese merhabalar. Ee, bugün yamaç paraşütü için gerekli olan yan ekipmanlardan bahsedeceğim. Bu ekipmanlar bize hem konfor hem de güvenlik sağlayan e, değişik komponentler olacak. Eldivenlerden başlamak istiyorum. E, yamaç paraşütünde yaz kış fark etmez eldivene ihtiyaç duyuluyor. Kışın daha fazla, özellikle e, kalın işte ellerimizin üşümemesini e, sağlayacak e, kışlık eldivenlere ihtiyaç duyulabiliyor. Özellikle kollarınızı açık şekilde tuttuğunuz için ve belli bir irtifada olduğunuz için e, soğuk, e, yazın dahi e, nispeten aşağıya oranla daha e, daha soğuk bir ortamda bulunuyorsunuz. Ama e, eldivenlerin genel giyinme sebebi e, e, hava durumu değil, daha çok e, yönetmede kullandığınız ipler e, bazen agresif bir hareket yapıp bir ipi çekiştirmek zorunda kalabiliyorsunuz ve bu ipler e, e, elinizi kesebilir. Genelde bu yapılan bir hareket değildir. Yani e, normalde frenler dışında herhangi bir ipi çekiştirmezsiniz. Ama o normal bir durumda eldivene daima ihtiyacınız olur. E, ya da yer çalışması yapıyorsanız kesinlikle eldiven kullanmanız gerekiyor. Yer çalışmasında zaten rüzgarlı bir ortamda çalışmanız gerekiyor ve e, ek olaraktan rüzgar dengesizse ani olaraktan hiç e, D-line'a, D, D iplerine veya işte e, frenlere asılıp çekiştirmeniz gerekebilir. Dolayısıyla eldivenize, eldivene daima ihtiyacınız var. Bu arada bu eldivenim yırtılmış. E, yeni bir eldiven ihtiyacım olacak ama bu kısmen daha iş görür. E, dikkat, eldiven alırken dikkat etmeniz gereken şey e, giydikten sonra dahi e, parmak hissiyatı olan e, yani ince, e, zarif e, dizaynlı bir eldiven olursa güzel olur. Bunları ben e, yazlık eldiven olaraktan düşünmüştüm. E, geçirgen. Bisiklet eldivenleri genelde e, kategorisin e, şey yamaç paraşütüne faydası olabiliyor. İlla uçmayla alakalı yamaç paraşütüne spesifik eldiven bakmanız gerekmiyor. Ama e, parmaklı eldiven olsun her halükarda. Yani yarım parmak eldiven falan onlar tavsiye etmem. Çünkü ip, ip yürüyerekten o kısma gelebilir. Bu biraz daha iyi bir eldiven. Şu şekilde görüyorsunuz. Ee, arka tarafı bez şeklinde hava alıyor. Ee, ama iç kısmı deri. Daha sağlam, daha evladiyelik bir şey. Ee, işçi eldivenlerini düşünebilir. Bu, bu kaliteli bir işçi eldiveni bu arada. Yani uçmakla alakası yok veya bisikletle de alakası olan bir ürün değil.
Eldivenlerden bahsettik. Ee, onun üzerine e, Vario'dan bahsetmek isterim. Vario'ları ne amaçla kullanıyoruz? Bendeki şöyle blue vario var. Basit bir şey. Ee, Vario'ların kullanılma amacı bilindiği üzere yamaç paraşütüyle bir yerden uçtuktan sonra e, termik aramanız gerekiyor. Isının nerede yüksek olduğu veya düşük olduğunu. E, profesyonel kişiler Vario'ya ihtiyaç duymadan gerçekten yükselen yeri bulabiliyorlar ama e, vario size şey, şey noktasına yardımcı olur. Nerede yükseliyor, nerede alçalıyor ses sinyali olaraktan size bilgi verir. Ben şu an bunu açtım mesela. Yükseldiğinizde şöyle bir ses duyarsınız. Şu an durdu mesela. Bunun içinde olan bir barometredir. E, bir komponent e, size aradaki diferansı, basınç farklılığından yola çıkaraktan yükselme alçalmayı gösterir. Ben bunu altmış Avustralya dolarına almıştım. O da no-, normal dolarla aşağı yukarı aynı fiyatlarda. E, çok fazla yatırım yapmayıp ama gene de Vario'ya karşı kulak aşinalığı kazanmak istiyorsanız böyle bir şey almanızı tavsiye ederim. Başlangıçta çok tavsiye edilmiyor. Uçuşunuza, kalkışınıza ve inişinize odaklanın. Ben de aynı şekilde ben, e, çok tecrübeli bir pilot değilim. E, bir yerde ilk defa uçuyorsam orada vario kullanmıyorum. üç beş defa start ve iniş yaptıktan sonra, e, işte aksiyon kamerasını o zaman takıyorum veya Vario'yu o zaman aktive ediyorum. E, istisnai olaraktan, e, direkt ilk uçuşta dahi hani kulak aşinalığı olsun bana fikir versin diye Vario'yu açtığım olur. Ama bu, e, nadirdir. Ben şöyle ısıtaraktan, demiri ısıtaraktan şöyle delik açıp bir ip bağladım. İp bağlama sebebi şu, e, bir şekilde yapıştırıcı, e, bunlar da cırt cırt bant. Olur da bu sökülürse aşağı düşmesin diye. Bunu yamaç paraşütü hmm, kaskımın yan tarafına bantlıyorum ve ipi de şu şuraya geçiriyorum. Daha doğrusu ilk önce şunu, e, şu şekilde buraya bağlıyorum. Şuradan geçirdiğinizde, içinden direkt geçirdiğimizde, e, bağlanmış oluyor. Sonra da şuraya bantlanıyor. Dolayısıyla hemen kulağımın dibinde kapattım. Bunun, e, Blue Vario'nun şey özelliği var. Bluetooth özelliği var. Telefonunuzun modeli ne olursa olsun iPhone içinde, e, e, iPhone içinde ve Android içinde şey uyumlu uygulamaları var. Aynı şekilde, e, uçuşunuzu, uçuşunuzu sonradan, e, Google Earth'te izleyebiliyorsunuz. Nerede yükselmişim, nerede alçalmışım, e, nereye gitmişim vesaire. Onun dışında E, bunu yaptım ama daha hiç kullanmadım. Burada bak, bak göreceğiniz gibi cırt cırtlı bant var ama hiç kullanmadım. E, kullanmak nasip olmadı. E, bu e, yan tarafına ip takılabilen bir e, iPhone e, kılıfı. E, AliExpress'te veya benzer yerlerde bulabilirsiniz. Ek olaraktan şöyle bir e, anahtarlık satın aldım. Bunu şuraya geçirip e, bu uç kısmını da ya harness'inize ya da kendi kıyafetinize, kemerinize takabilirsiniz. Buradaki amaç e, telefonunuzu şey olaraktan bir uçuş bilgisayar olaraktan kullanmak istiyorsanız e, bu cırt cırtlı bant üzerinden yapıştırıp kullanabilirsiniz. Ayrıca, ayrıca bir şekilde elinizden düşerse bu ikinci e, ipte ikinci, bir güvenlik sağlamış, yere düşmesini engellemiş oluyor. E, bunun üzerine yapıştırıyorum ben. Şu kısmından bacağınıza bağlıyorsunuz ve telefonunuza bunun üzerine şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Bu bant çok e, yeterli değil. Bir bant da şu alt tarafa yapıştırmayı düşünüyorum ama şu an için bu iş görüyor şu şekilde. Gayet sağlam. Başka var olan ve kullanmadığım, daha doğrusu sırası gelmemiş olan, bu normalde bir yere tutuşturmak için kullanılan bir komponent. Yani şu şekilde buraya tutuşturursunuz. Üzerine de aksiyon kamerasını bağlarsınız. Yalnız bunu ayakkabı bağcıklarınızı şu araya, şu aradan bir kere geçirmek şartıyla e, ayakkabı üzerinde de kullanabiliyorsunuz. Bunun bir resmini çekerim fikir vermesi adına. Bahsetmeye gerek yok. Güneş gözlüğünü kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem e, ışığa karşı hem, hem rüzgardan e, kendinizi korumak adına hem de döndüğünüzde vesaire e, güneşe karşı. Güneş az dahi olsa, illa yaz değil, e, kes, güneşin keskin olduğu işte sonbahar, yaz ve ilkbahar döneminde uçuyorsanız kesinlikle güneş kremi sürün. Çünkü çok uzun süre güneş altında kalıyorsunuz. Uzun süre güneş güneşe maruz kalındığında cilt kanseri vesaire gibi rahatsızlıklara sebebiyet verebilir. Daima çantanızda bir güneş kremi olsun. Kaliteli bir şey olmak zorunda değil. En basitinden dahi olsa kollarınıza e, krem, e, güneş kremi kesinlikle sürün. Yine satın aldığım ama korona döneminde kullanmak nasip olmamış bir power bank var. Ee, diğer powerbanklerden farklı olaraktan bunun iki tane karabini var. Dolayısıyla harness'inizin iç kısmına bir yere tutuşturup e, iple e, ip e, uzun kabloyla, bunlar bir metrenin üzerinde, e, telefonunuza kadar gelebiliyorsunuz. E, bu önemli. Şu noktada önemli. Hani wireless'ın e, şarjı bitmesi veya işte telefonunuzun, evet, bilgisayar, uçuş bilgisayar olarak kullandığınız cihazın şarjının bitmesi çok önemli olmayabilir. Ama kriz anında birilerini aramanız gerektiğinde ki aşağı indiniz veya çok absürt bir yere iniş yaptınız veya E, olmaması gereken bir saatte e, iniş yapmak zorunda kaldınız. Karanlık bir yere ulaşamıyorsunuz. Dolayısıyla uçuş bilgisayarınızın değil aslında telefonunuzun şarjının olması için e, bir pile ihtiyacınız var. Bu biraz abartı. Bahsettiğim üzere ben aynı zamanda camping için kullanmak için düşünmüştüm. Bunun üzerine şöyle baktığınızda bir lamba da var. Ama dediğim gibi e, kullanmak nasip olmadı. Daha incesi de düşünülebilir. Onun dışında bunun olduğunu muhtemelen e, yamaç paraşütüyle uğraşanlar tahmin etmiştir. Aslında bu bir çim biçme makinesinin e, ipi, kesmek için, e, çimleri biçmek için kullandığı ipi. Bunu ne için kullanıyoruz? Yamaç paraşütünün e, yedek paraşütünü doğru şekilde takmak için bunu kullanılıyor. Yani bütün ipleri buna geçirirsiniz, sonra çekip lastikleri e, kilidi geçirirsiniz ve e, yamaç paraşütünü hazırlamış olursunuz. İşte çekiştirme ile vesaire bazen bu e, mekanizma e, kilit yerinden çıkabiliyor. Dolayısıyla uçuşa geçmeden önce e, kontrollerden birisine kesinlikle yamaç paraşütünüz yedeğinizin doğru şekilde monte edilip edilmediğine bakın. Ufak tefek e, bununla alakalı kaza videolarında internette görüyorsunuzdur. Dolayısıyla kontrollerden birisi olaraktan da e, bunu alın. Gözlüğünüzün kutusunun içine koyabilirsiniz. Ben yamaç şeyi de oraya koyuyorum. E, Viro'mu da oraya koyuyorum. Evet, benim kullan aksiyon kameram var. Aksiyon kamerasını ben başa takıyordum. Daha doğrusu helme takıyordum şuraya. Mümkün mertebe e, alnıma yakın yere koymuştum ki e, uçarken e, ipe vesaireye dolanmasın. Yani şurada olduğu takdirde bir e, beklenmeyen bir manevra olduğunda iplere dolanabilir ve şey kalabilirsiniz, asılı kalabilirsiniz. Dolayısıyla mümkün mertebe alın kısmını aldım. Bunu da e, helme, helme takarken, e, şey kaska takarken bir ek, ekiple e, şeyi de bağlıyorum. E, bunun iki sebebi var. Oldu ki mesela çok anormal bir durum oldu ve e, kamera iplere dolandı. Başınızın burasından vurup kamerayı indirebilirsiniz. Ama e, aynı şekilde kamerayı kaybetmemek için e, kafamda öyle bir güvenlik senaryosu düşünmüştüm. Yani oldu ki kamera bir şekilde iplere dolandı. E, yapıştırıcıyı vuraraktan koparmak ve e, aynı zamanda kamerayı kaybetmemek olaraktan. Ama e, şu sıralar çok fazla helmet, e, kaska takmıyorum. Şöyle bir Şöyle bir bant aldım. Bunu da yamaç paraşütünün e, iplerine takabiliyorsunuz. Çok iyi bir görüntü vermiyor. E, yönlendirebiliyorsunuz küçük hareketlerle. Ama e, sanırım en iyi, en ideal yer e, şey kask. E, kaskın üzerine takmak. Onun dışında, dışında e, ipe takıp takip kameraları falan yapıyorlar ama ben onu çok sağlıklı bulmuyorum. E, kameralar veya işte ne bileyim e, uçuş güvenliğini engelleyecek, e, değiştirecek ekipmanları e, ancak o pistte, o alanda üç beş uçuş gerçekleştirmişsem e, ondan sonra kullanmayı tercih ediyorum. Birinci uçuşta kalkışa ve inişe odaklanıyorum. iki üç keza aynı şekilde. Ondan sonra ha evet ben aşağı yukarı burayı çözdüm gibi bir şekilde kafamda oluştuğunda e, Vario'yu veya işte kamerayı e, takaraktan e, uçuşa farklı bir renk, farklı bir perspektif kazandırmaya çalışıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, benzer ekipmanlarınız, kendi icatlarınız varsa onları da bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Çok teşekkürler.